Atla buradan aşağı hatta. Buradan da inebilirsin. Gel. Ha buradan inme pardon. Yukarıdan devam et. Düz düz devam et. Sanki şeye gidiyormuşsun. Grace'e gidiyormuşsun gibi. Yukarı merdivenlerden. Okey.
Bana biri bir şey attı.
Karşıya. Sonra soldan aşağı atlayacaksın. Bak şuradan.
Burada adam var bu arada.
Hani gel gel buradan aşağı.
Bu solumuzda sağımızda adam vardı ama.
Hop. Bak buraya hiç gelmedin sen.
Oo, bunlar ne böyle lan?
Sümüklü böcek ya.
Ha, böcekler. Bir de patlıyor bu şerefsizler ya.
Aa.
Abi benim çok gücüm az ya. Ben hakikaten bir strength basayım ya.
Şimdi bu merdivenlerden yukarı çıkacağız.
House of the... Neydi? Viserys ya. Viserys ya. Kral geliyor kral. 6 bölüm izledim ama daha var ya, söyleme bir şey, sakın ipucu verme.
Abi ben de zaten aynen. Bir şey söyleyeceğim. Biz buraya geldik ha. Devam. Şuradan devam. Daha karşıyı fethetmedik. Burası biraz... Aa.
Aa, düştüm. Allah kahretmesin ya.
Burada şey atanlar var. Çok dikkat et. Alev atıyor ya.
Abi düştüm ben de ya.
Bu çok sıkıntılı.
Ben düştüm ya. Ya bayağı kötü düştüm yani.
Oo beni indirecek ya.
Bekle bekle, kaç yani, şey yapma, ölme.
Ah be ben öldüm maalesef.
Ben de düştüm ya salak gibi.
Çünkü alev atanlar beni patlattı ya. Ah, what the hell is going on?
Furlet Finger gitti. Neredendi ya? Bir şu YouTube'dan aç da bir bana şey ver. Bana göster nereden oldu. Ha, buldum şimdi. Sen burada kimle kapıştın? O burada da altın 10 tane rune şey yaptı.
Yine istiyorsan tekrar şeye girelim. Church of X.
Oo, buradan şey atıyor bize. Ok atıyor. Aa, Invaded Giakat diye bir tanesi invaded oldu bana ya.
Ok atıyor. Maalesef.
Ulan bana nasıl invaded oldu? Ben tek başımayım. Ulan invaded ol.
Church of Eclipse'e Church of Eclipse'e gelmeye çalış.
Abi invaded olduğu için şu an yapamadık ya. Şu an ne yapacağımı bilemiyorum.
Sıkıntı değil. Church of Eclipse'e gelebilirsen harika olur.
Church of... Aha, geliyor şerefsiz invade. Bak ben yukarıdayım, o aşağıda. Gel bakayım yavrum. Neredeydi şu bizim şey? Bu invaded varken şey yapabiliyor muyuz? Oturabiliyor muyuz bir şeye? Nedir o?
Eclipse'e mi?
Hayır ya. Bizim normal şeyimize. Adını getir ya. Grace, Grace.
Grace'e mi? Invaded varken bilmiyorum.
Kim? Vallahi olmuyor ya. Vallahi geldi şerefsiz.
O arkadaş bunlar çok kuvvetli ya. Bunları unutmuşum bu kadar güçlü olduklarını.
Gel bakayım, gel buraya gel. Şimdi ben senin giga... Şu an Invaded'la kapışıyorum abi, mecbur yapacak bir şey yok.
Kapı şey. Muhtemelen Ben de şimdi ben puanlarım 15.
Bütün büyülerini atıyor şimdi. At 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 o büyüleri. Lan ne bu? Kaç tane büyü var bu Sherro'da ya? Hunter geldi bir tane. Cheers geldi bir tane bana şeye yardıma.
Aynen.
Siktir. Siktir. Oh be, çok kötü gittim. Vay arkadaş, kaçıyorlar acı bizim şeyden. Gel bakayım gel. Gel lan buraya. Ne oldu? Çakal olsun.
Seni bir boss'a getirmeye çalışıyorum. Boss da çok kuvvetli zaten.
Abi öldüm ya. Az kalsın öldürüyordum, öldüm biliyor musun?
Nereye gel biliyor musun? Church of Eclipse'e gel.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunlar böyle geliyorlar da bu adamlar şeyi nasıl olmuyor? Ben ona şaşırıyorum aslında.
Church of Eclipse'e bir işaret koyuyorum.
<sighs> Nereye? Ben mi geleyim?
Inventory.
Sen gelmiyor musun?
İşte ben geleceğim. Church of Eclipse'e bir işaret koydum. Beni summon et.
Tamam, şimdi şey açılsın.
Kilisenin orada. Bak burada yalnız şöyle yapacağız. Beni takip etmen lazım ve sürekli koşman lazım. Yani hiç arkana bakma, önümüzde adamlar çıkacak. Onları bir açıklık meydana getireceğiz. Kapının önünden öldüreceğiz. Çünkü o kadar çok kalabalıklar ki yani orada dalamayız yani. Ben şimdi sana göstereceğim nasıl yeneceğimizi. Çünkü ben defalarca öldüm orada. <laughs> O yolu keşfedene kadar.
Şu an Castle Sol'da uyandım ben. Oradan kendim şey summonlayayım mı?
Yo, şimdi o şeyi açtın ya, Church of Eclipse'e.
Church of the Eclipse'deyim şu an. Pardon, evet. Church of the Eclipse'deyim.
Tamam, orada beni summonla. Oraya işareti bıraktım.
Lan son bu ha, Fur Finger Remedy bu arada. İşte Fur Finger Remedy'm yok. Abi sonuncusunu kullandım şu an. Ölürsek gidip kendime Fur Finger Remedy satın almam gerekecek.
Ay arkadaş. Oy, adam beni öldürürken summonladın tam, biliyor musun? Süper. <laughs> Tam öldürüyor. Tam son darbeyi yapıyordu.
Şimdi son mu artık?
Gel Emco bizim diyarımıza gel.
Zaten benim de son şansım bu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ben de buradan sonra derse gideceğim. Şimdi buradan sola. Cihan Deniz. Şeyin staminan tam dolu olsun. Buradan şimdi koşacağız. Beni takip et. Sol, sağdan merdivenleri çıkacağız.
Kendime şey yapayım mı? Ha.
Sonra sol yapacağız. Şimdi bak. Yardır. Gel. Hiç durma. Buradan duruyor. Arkamdasın değil mi?
Tabii.
Dümdüz devam et. Hiç durma. Hiç durma. Sağından geç bu adamın. Sağından geç. Benimle devam et. Buradan kapıdan gir. Gel. Şimdi bekle. Ben bunları halletmeye çalışayım.
Burada bir şey var bu arada. Ne bu? Köprü var abi burada. Aa, adam geldi bana.
Bu nereden geldi?
Evet bu şey yapıyor.
Ananı satayım.
Vay arkadaş.
Ulan beni öldürdü.
Öldürdü mü seni? Ben ne yapacağım o zaman? Burada boss'a gideyim bari.
Abi zaten düşmana gir düşmana. Direkt düşmana gir.
Boss. Boss'a girdim.
Boss'a gir. <laughs> Bari kendini kurtar. Ben muhte...
Gel ulan. Commander Neil geldi.
Oğlum
Commander Neil nasılsın? İyisin inşallah. Bunun yancıları da var ya, çok fena.
çok fena oğlum ya. O hiç çok zor ya.
Ah siktir, beni öldürdüler tabii ki. Ama yine de birini alıyordum.
Yani o yancılarından ziyade o ortadaki adamın hareketleri çok fena ya.
Ortadaki adama daha gelemedim. Daha ona gelemedik.
Ben çıkıyor oraya. Seni YouTube'dan izlerim ama ya.
Hadi ya. Ah be.
Zaten senin şeyin de bitti değil mi? Pusulayla adam getirme.
Evet bitti.
Bak buraları biraz şu şeyi keşfetmeye çalış. Madalyonu almaya çalış. Madalyonu aldıktan sonra yukarıya açacaksın. Yukarıya açtıktan sonra da zaten gel ver elini yeni topraklar. Melania sanırım buralarda.
Bunu mu öldürmem lazım?
Yani anladığım kadarıyla bunu öldürüp orada kaleden şeyi alacaksın. Madalyonu. Ya da şey yazabilirsin. O neydi madalyon ismi yazmıştım internete. Secret şey. Where is the location of the Haligtree Secret Medallion? Haligtree Secret Medallion Location.
Sen yeri nasıl buldun? Ben o yeri bulamadım ya. Ben yeri anlayamadım ya galiba.
Ha, Castle solda tepede çatıdaymış. Diyor ki ha Commander Neil'ı yendikten sonra alıyor musun abi? Aynen.
Church of the Eclipse'deyim ben şu an.
Ne yapman lazım biliyor musun? O şey var ya kumandan. Onu yenmen lazım. Onu yendikten sonra madalyonun solunu alacaksın. Zaten sağını sen almışsın. İkisini birleştireceksin. Anladım. Ancak öyle olacak. Ben kaçtım Cihan Deniz. Görüşürüz.
Tamam abi şu an gidiyorum.
Kendine iyi bak. Seni izliyorum.
Kral şu an gidiyorum.
Hadi izle, izle.
Burada bir tane şey var, onu yapmadım ama neyse.
Oho Mimix'i. Senin şeyin varsa kardeşim bizim de var ya. Ya sikeceğim ya. İlk şeyde de ölmeyin be kardeşim ya. Üf. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Gel lan buraya. Oha. Oha. Koş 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 koş. Vay arkada. Benim Mimik öldü mü? Mimik. Sen niye öldün yavrum? Sizi geberteyim de ben hele. Mimik ölmüş abi. Mimik bu kadar kolay ölmemeli ya. Oho, Mimik'i bu kadar kolay öldürürsek patates oluruz tabii ki. İşte dost kervanı. İş böyle olamaz kardeş. 70.000 istiyor ya. Mecbur 9'a 4 ya.
Yine blood kaybediyoruz ya. Zor be abicim be. Bir tane yapabiliyormuşuz. İyi. Bunlar da hiçbir alta yaramıyor be kardeşim. Benim mimik de güçsüz kardeşim ya. Golden Rune 2 tane, 20 tane Golden Rune var ama hiçbir alta yaramaz onlar muhtemelen. Bir denesem mi? 5000 verdi. Vaa, şeyi de kaybettim değil mi ben Golden Rune'u? Keşke yapmasaydım. Bir de ne vardı? Bunu yaptım, bunu da yap. 10.000. Yetersiz. Çok kötü.
Maalesef kötü. Şeyde de 14.000 runum vardı da. Onu almanın bir anlamı yok ki. Çok kötü ya.
Don't worry, my dear. I'll see it to the end with you, if it please.
I see. You're here for some spirit tuning.
Sende ne var ki Spirit Tuning diye yani. Kurtlar var en pahalısı, onlar da dandik zaten. Onun ikinci şeyi varmış. Ha, en pahalısı hangisi? 1870 Albinaric. Alsam mı acaba? Omen Killer Rolo. Bu bir de şey ya 1873. Hadi aldım. Bir tane daha alırsan onun artı ikisini alıyorsun. Bu artı 4'ü var Mimic Tear'ın. Ablacığım bizi kandırıyorsun ya. Kral ne haber?
I'll sniff as long as you like. Now.
Bu güzelmiş yani. Bu okina kalsın. Kalsın. Oo. Bunlar da güzel. Saçma sapan outfitler ya. Bir sürü gereksiz şey.
Vay, 23.000 para yaptık.
I'll smith now.
Vay. Bayağı iyi bir şey yaptım bu arada kendim o zaman. Kalkanı acayip geliştirmiş oldum o zaman, değil mi?
I see.
Ablacığım senden aldığım şu Latenna'yı bana geliştir o zaman. Neredeydi o ya?
Ha, şuraya mı ekleyecektim? Hı.